Balığını. İki efsane bir destansı M dört Eagle.
Ay. Chat almalım. Aga be lan niye hemen aldın ya? O ne lan? O ne abi? O nasıl oluyor oğlum? İçimden geçenleri bir duysam var ya. Ee,
Zula sen ne yapıyorsun Zula?
Zula ne yapıyorsun? <laughs> Canlı canlı bizi mi? <laughs> Eksi bin dört yüz ne lan?
Şuna bir platin avugu açayım. Tam eksi bin dört yüz. Oba, bak bu güzel. Şimdi şu eksi bin dört yüz ya. Sana Zula altını arttırma taktiğini söyleyeyim mi?
Göster.
Hiç ben para yüklemeyeceğim oyuna.
Tamam.
Ama Zula altını yükleyeceğim. Yani ee, hani dışarıdan bir el de yok. Hesabın şifresini, I D'sini kimse bilmiyor. Tamam mı?
Tamam.
Kimse Zula altını da yüklemeyecek. Ben tek başına şimdi bu hesabın Zula altını yük- yükselteceğim. Yani yapayım mı bunu, ister misin böyle bir şey?
Özel teklifimi mi alacağım?
Hayır. Yani para yüklemeyeceğim. Ama Zula altınını yükselteceğim. Taktiğini biliyorum.
Yüksel.
Şimdi öncelikle Zula altınını yükseltmek için gençler siz de öğrenin. Kendi hesabınızda deneyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar öncelikle şöyle bir çıkıyoruz, tamam mı? otuz altıya giriyoruz. Bak çok önemli burası. Sunucu otuz altı olması çok çok önemli.
Tamam.
Ha, nerenin plakası otuz altı?
Kars.
Kars çok önemli.
Tamam.
Kars'ın dağlarında, çiçekli ovalarında.
Evet. Ben Kars'ta askerlik yapmıştım. Hayatı unutmam.
Sonrasında bak teker teker önce çıkış diyoruz, hayır diyoruz. Önce biz çıkış dediğimizde Kaptan A T X böyle bir korkuyor. Niye çıkıyoruz? Sonra hayır diyoruz. Oh diyor, tamam. Sonra çıkış deyip e, ayarlara diyoruz, tamam mı? Sonra A K S diyoruz, çıkıyoruz. Sonra çanta diyoruz. Sonra klan diyoruz. Sonra market giriyoruz, markette kalıyoruz. Tamam, market çok önemli.
Güzel.
Şimdi markette kaldıktan sonra böyle buraya geliyoruz. Burada en pahalı şey nedir? Fiyat diyoruz. E, azalan diyoruz ve fiyat olarak yani en pahalı olan şey bu değil mi?
Evet.
Satın al diyoruz. Tam böyle satın ala basarmış gibi yapıyoruz. Kaptan A T X böyle seviniyor. Tam böyle para geliyor diyor. Hop geri çekiyoruz, iptal diyoruz.
Evet.
Sonrasında kasalara gidiyoruz. Kasalar kısmında gene en pahalı olan şey. Buradan gene azalan diyoruz. Ee, en pahalı olan şey gene platin hediye puanı kasası. Buna da yine tıklıyoruz. Tam böyle satın ala tıklayacağım. Tam böyle getireceğim. Tam böyle tıklayacağım. Kaptan A T X böyle bana bakıyor. Ben Kaptan A T X'e bakıyorum. O bana bakıyor.
Tam böyle sevinecek, altı bin Zula altını geliyor derken hop iptale basıyorum, gene yüzü böyle düşüyor. Materyale geliyorum, materyalde böyle gene azalan diyorum. Burada bak kırk binlik, bak burası çok önemli. Burası çok önemli, çok çok önemli. Şimdi kırk bine geldik, tamam. kırk binde burada tam böyle kırk bin uzat diyeceğim, tamam mı? Gene kaptan ulan diyor kırk bin Zula altın ulan diyor, seksen doksan lira para diyor lan diyor. Benim diyor yövmiyem o kadar diyor. Tam böyle sevinecek. Tam uzatan hop diyorum, çekiyorum, gene kaptan A T X böyle üzülüyor falan derken.
Peki Kaptan Entex chat'e gelirse. <laughs>
<laughs> Ondan sonra arkadaşlar bakın. Çok önemli ama bak bu sırayı bozmayacaksın. Setler diyorum, tamam mı?
Tamam.
Setlere gittikten sonra da burada gene fiyat olarak azalan diyorum. Ve burada en pahalı olan şey altmış yedi bin Zula altını ve bu neredeyse hani artık yüz kırk lira falan yapıyor. Gene böyle satın ala tıklıyorum. Tamam mı? Şimdi altmış yedi bin Zula altını tam böyle satın al, bak eksi bin dört yüz ya. Tıklıyorum, Zula altınımız yok.
Evet.
Zula altınımız olmadığı için de ee, böyle bir Kaptan A T X tabi üzülüyor falan, tamam mı? Şimdi bunu yaptık. Bu birinci aşamaydı.
Tamam.
Sonrasında silah yükselte geçiyorum. Çanta diyorum, kasalar diyorum. Tamam, böyle bir dolaşıyorum. Böyle dolaşıyorsunuz rastgele.
Tamam.
Markete gene gidiyorsun. Onu yaptın ya, ikinci aşamada da bu sefer şöyle bir platin deste diyorum. Tamam mı? on artı on kampanyalı bir şey bu ama ben buradan bir tane diyorum. Şimdi Zula altınımız yok ya mesela. Rastgele burada satın ala tıklıyorum. Tamam, rastgele satın al. Böyle tıkladım.
Tamam.
Hadi. Hadi Ahmet hadi. Hadi.
Ulan ben yapsam aynısını eksi bin beş yüz olacak. <laughs> Kaptan Ateş şu an bak Ahmet abi. Bak. Yapma böyle şeyler. Bana olsa <laughs> o eksi bin dört yüz, eksi yüz bin olacak. İkili oynama.
<laughs>
Böyle bir şey yok.
Arkadaşlar herkes şöyle bir like'a basabilir mi? Bakın şu an canlı yayın bir iki bin beş yüz olursa elli liralığı da çekeceğim.